Merhabalar. Biliyorsunuz ki doğum haritalarını analiz ederken ve hatta öngörü pratiklerinde o haritadaki sembollerin, gezegenlerin faktörlerini, açılarını ve ilişkilerini okuyabiliyor olmamız çok önemli. Bu neredeyse ilk aşama, yolculuğa başlangıç burada. İşte size bu başlangıç aşamasında sembolleri beraber okumanızı kolaylaştıracak ve içeriği zenginleştirecek bir yöntem anlatacağım. Bu doküman üzerinden anlatıyor olacağım ve isteyenlere faydalanması için bu dokümanı paylaşacağım. Şimdi gelin beraber bakalım.
Dokümanın ismi Astrolojik Arketipler ve Anahtar Kelimeler. Her bir arketip gezegen için bir arketip kavramı ve çeşitli anahtar kelimeler var. Kaynağım, esinlendiğim kaynağım Laurence Hillman'ın Planets in Play, bir tiyatro oyunundaki gezegenler diye çevirebileceğim kitabıydı. Onun bir röportajına denk gelmiştim ve orada anlattığı şeyden çok etkilenmiştim ve kendi hayatımda uygulayıp, açıları çalışıp çok verim aldığıma inandığım bir yöntem. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Şimdi gelin beraber bakalım. Mesela diyelim ki iki tane gezegenimiz arasında uyumlu bir açı var. Bir tanesi Güneş, bir tanesi Ay. İkisini yan yana alıyoruz. Bunu dijital ortamda kesip yapıştırarak yapabilirsiniz ya da gerçekten çıktı alıp o iki kısmı yan yana getirebilirsiniz. Çünkü bir göz taraması yapacaksınız aslında. Ve burada mesela Güneşle Ayın arasındaki uyumlu açıda bize bilinçle sezginin bir arada olması yeteneğini verir mi? Verir. Ya da baba ile muhafaza etmeyi yan yana koyarsak muhafaza eden bir baba, kollayan bir babadan bahsedebiliriz. Ya da merkezle korunmuş olanı yan yana alalım. Korunmuş olan bir merkez, merkezinde kalabilme yeteneğini veriyor. Ya da doğumla ilgili bir deneyimden bahsedelim. Doğumla gelen, atıyorum, yaşam enerjisi. Bazıları kulağınıza saçma gibi gelebilir ama lütfen direnç göstermeyin. Hayatınızla bağdaştırdığınız, önce kendi haritanızda yapmanızı isteyeceğim çünkü. Hayatınızla bağdaştırdığınız, ya evet ben böyle bir şey yaşadım dediğiniz hikayeler oluyor. Ya da başka bir örnek üzerinden yapalım. Hemen denk geldi Merkürle Venüs'ün arasında bu sefer zorlayıcı bir açı olsun, kare olsun, karşıtlık olsun diyelim mesela. İlişkilerde çok yönlülük, biliyorsunuz duygusal romantik ilişkilerden bahsediyordur. Merkürle Venüs bir araya geldiğinde o hızlılık, çok yönlülük söz konusu olabilir. Zorlayıcı olabilir. Ya da kardeşler Merkür'den geliyor, Venüs'ten dedikodu geliyor. Kardeşler arasında dönen dedikodunun yıpratıcılığı, zorlayıcılığından bahsedebiliriz. Ya da flörtle düşüncelerimizi birleştirelim dedim mesela. Flört ederken düşüncelerin duygular üzerine gelmesiyle yaşanan bir zorluktan bahsedebiliriz mesela. Burada biliyorsunuz bir sürü şey var ve sonsuz olasılık var. Ay şunu şöyle yapacağım. Sonsuz olasılık var. Lütfen önce kendi haritalarınızda, sonra tanıdıklarınız haritasında bir sonraki aşama olarak ve en son hiç tanımadığınız insanların analizini yaparken cümle kurmakta, sembolleri birleştirmekte zorlanırsanız dönüp bakacağınız bir sistem olarak kullanın bunu. Umarım faydalı olmuştur. Çok sevgiler. Paylaşmamı istiyorsanız lütfen bana dönüş yapın. Size dokümanı paylaşacağım. Bana ve Lauren'a <laughs> dua edersiniz. Çok sevgiler. Görüşmek üzere.